Evet kıymetli takipçilerim, bu görmüş olduğunuz alet e, aküyle çalışan dalgıç pompa. Yeni almış bulunuyorum. Bunu böyle buraya atacağız suyun içine. Hortumu da tankere atacağız böyle. Ondan sonra bu uçları da, aha şu gördüğünüz şu uçları da aküye takacağım. Çalıştıracağız inşallah, denemesi bedava. Bismillah ya Allah diyek pompayı şöyle bir suyun içine atalım. Hı. Evet arkadaşlar, şu anda uçları bağladım. Aküden motoru da attık suyun içine. Efendim buradan şu anda doluma başladı. İyi gidiyor. Oradan çekiyor. Bir de şuradan yukarı çıkayım da ne kadar su basıyor ona bakalım. Oo, vallahi bravo. Bu zamana kadar boşa uğraşmışız. Görüyor musun? Garibin işini. Sonunda olayı çözdük ya. Yalnız bu bize bin sekiz yüz liraya mal oldu ama olayı da çözdük. Görüyor musun? Bedava su. Gel buradan tankerini doldur. Aha böyle. Ana şeyde çekiyor. Tanker dakikada elli litre su basar dediler ama ulan bizim kablo da sıkışmasın. Sıkışmaz inşallah. Şunu o zaman oraya şuraya indirelim biz. Aha. Bak. Evet. Buraya indirdik. Şöyle dursun ha. İyi. Bundan iyisi de can sağlığı. Şu da şurada dursun. Vallahi var ya, bunu kimse görmesin. Millete kötü örnek oluruz. Belediyeden de ceza yedik. Beleş su kullanıyorsun diye. Ama belediyenin suyu da pek pahalı. Vallahi çok güzel. Aha böyle doluyor işte. Aha buradan da damlamaya başladı. İyi. Hemen hemen şöyle bir yarım saate dolar inşallah. Oo, oğlu da hemen eksiltmeye başladı la. Oo, çok güzel. Ana arabaya da bir marş yapayım. Ne olur ne olmaz. Değil mi? Aküyü de bitirdik de. Şuradan şöyle de çekeyim. Bu su zaten boşa gidiyordu.